Abi bu ne? Bunu çek. Abi burada bir tane böyle su birikintisi gibi bir şey bulduk. Bir de şu an ipi asılıyorlar yani. Bu ne acaba? Biraz bu çok acayip bir lağım kokusu var burada. Üh be. Burada durunca daha pis. Bir de hava çok şey ya, sıcak olduğundan dolayı bunaltıcı bir koku var. Acaba ne? Üf, çok fena, çok fena. Her yer şişe falan. Bu dayınlar burada nasıl oturuyor anlamış değilim. Acayip kokuyor abi, acayip. Bir de adam ipi çekiyor böyle. Gözüküyor mu acaba? Ta ileride botla bak. Temizlik yapıyorlar galiba. Çok acayip bir koku var abi. Kanka nasıl kokuyor?
Ama çok pis kokuyor ya.
Lağım işte.
Lağım değil mi?
Lağım.
Aynen.
Abi de işte bu lağımın yanında bir de tapınak var böyle. Böyle bir şey. Böyle bir tapınak bulduk abi. Giriş ücretli mi, ücretsiz mi hiçbir bilgimiz yok. Böyle dışarıdan çekmiyor. Tapınağın adı ne? Oh. Yalnız abi çok fena terledim. Suratıma suratıma terler, gözüme gözüme geliyor.
Şurada da şey var.
He?
Şurada da var ama. Aa, buradan güzel.
Ve böyle. Kanka Budizm mi bu?
He?
Budizm mi?
Budizm kanka.
Abi Budizm. Giriş. Burada.
Acaba girebilir miyiz? You can go? Yok. You can go? Thank you very much.
Oğlum ücretli mi?
Yani ücretsiz girebiliyoruz.
He. Abi sanırım sadece otopark için ücret alıyorlar. Biz girebilirsin falan dedi abi burada. Girdik şu an ücretsiz olarak burayı gezeceğiz. Burada aslında biz şey arıyorduk. Park yani daha çok konaklayabileceğimiz, matı kurup yatabileceğimiz bir park arıyorduk. Burada tesadüfen denk geldi ve şu an aşırı güneşle beraber gezmeye devam.
Yatacak yer arıyorduk.
Şimdi şuraya da girelim abi.
Onun tapınağa geldik.
Abi buradan buralara çıkabiliyoruz herhalde. Bakın. Ha buraya gelip mum takıyorlar lan. Ha buraya şey yapıyorsunuz, bağışınızı bulunuyorsunuz. Böyle buradan mum, tütsü, her şeyi yakabiliyorsunuz. Bu içecekler bilmiyorum ne.
Girdik ya, bir şey olmaz. Yasak değildir inşallah. Vay be. Tibet Dağı'ndaki keşişlere benziyor abi adamlar. Bu arada bayağı enerjimiz bitti. Ah. Abi ne yapalım ya. Şu dayın gibi buraya oturmuş olsam hiçbir şey olmaz. Dinlenmiş olurum. 10 saat yolculuktan sonra bu kadar oluyor yani. Buraya çıkabiliyoruz herhalde. Dayım burada mı? Bilmiyorum ki. Abi ben lapur lapur gidiyorum. Şurada welcome yazıyor. Şurada bir fil gördüm. Çağan. Yani siz de buralara gelebilirsiniz. Ama geldiğiniz zaman kesinlikle şeyinizi alın. Kamyon diyor ama şurada para gösteriyor, anlamadım. Para. <laughs> Free. Free. Şöyle abi buraya.
You can take a picture now. You can take a picture now.
Nasıl abi?
Okay, you can take a picture now. Come here. Come here, come here. Okay, come here.
Free.
Free, free.
Free. Gelemiyorum, terlikle geleyim mi?
Two, no, no, no. I don't know two. Two.
Ha, tamam.
I don't know.
Tamam, anladım.
Two, okay.
Şimdi abi şöyle bir şey. Ayak şey dedi abimiz. Ayakkabını çıkar da gel dedi. O yüzden biz nasıl abi kendi evimize ayakkabımızı çıkarıp giriyorsak. Hı. Şöyle abi. Böyle. Ama her yerde de
You can take a picture now. Everyone say okay, everyone say.
o evi everyone say
Everyone say. Golden Buddha, Ameki, Ameki, Golden Buddha, Ameki, Ameki, Golden Buddha.
Ameki. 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 He, Ameki abi bu.
You can go to inside. You can go to inside. You can go to inside. Oh, go to inside.
Abi anlamıyorum ben Türkçe biliyorum.
The yeah.
Türkçe. Türkiye.
No.
อะไร
I'm from Türkiye. English?
English ว่า ทุเจียทุเจี ยทุเจีย
No. Türkçe. Türkçe. Türkçe.
Free free free.
Free.
Free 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 free.
Okay.
Golden lucky golden Buddha amazing.
Ahmet'i.
Amazing golden Buddha lucky.
Ahmet'i. Lucky. Ahmet.
อ่า You where are you come from?
Ahmet abi bu.
Where are you come from?
Türkiye.
ทุเจีย ทุเจียคือทุ
Türkiye. Türkiye.
จอร์เจียจูเจีย Where are you come from?
English Turkey.
อังอังอิลิสอะไร ทูเจียมาจากทู เจียทูเจียไม่ใช่อะไรวะ Where are you come from?
Türkiye. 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 Türkiye.
ประเทศอะไรวะ ประเทศอะไรวะ
Türkiye. Türkiye. You know İran.
อยู่ร้อนอิง แลนด์
อิหร่าน อิหร่าน
İran.
อิหร่าน
İran.
เออ
อิหร่าน อิหร่าน
Türkiye.
อ๋อ
อิรักตุรกี ตุรกีตุรกีเหรอ ประเทศอะไร วะ
Türkiye. Türkiye. You know İstanbul, İzmir.
ตุรกีป่ะ
ตุรกีเหรอ จัวเจียตุรเจียโอเคโอเคโอเคโอเคโอ เคโอเค โอเค ครับ อ๋อคำมาจากตุเจียรู้ โอเค
Türkiye. <laughs> You know Türkiye? Come Türkiye. Türkiye.
ไม่ คนนะคนละ
Türkiye.
โอเคโอเค
My friend.
My friend เนี่ย my
My friend, my friend อ่า you โอเคโอเค
My friend. Yeah. Yeah, good. Ahmet'i.
Magic Golden Buddha Magic โอเคโอเค
Ahmet'i. Ahmet'i. Is good.
อ่า
เออ
I'm Muslim.
อ๋อ มุสลิมอ๋อ
มุสลิม
Muslim.
มามุสลิม มุสลิม อ๋อมุสโอเคเข้าใจมุสลิมอ่าโอเคโอเคโอเค
Is saygı. Abi girdik böyle. Zaten kamerada bayağı şarjı bitmeye başladı. Ne olacak bilmiyorum şu an. Şu an ibadet yapılıyor. Ama burada çıkar. Ahmet. Ahmet. Ahmet.
You can go to inside. Okay, you can go.
Kanka sen ne olduğunu biliyor musun? Şimdi sevgili dostlar, ayin yapıldığı için pek de konuşamıyoruz. Ama böyle bir parça çekmeye çalışıyorum. Adamlar çok iyi ya. Bir şey var. Şimdi ibadet var. Biz de oturup saygı göstermemiz lazım. Çünkü ben Müslümanım dedim. Saygı gösterdim. Bir de şuraya oturalım. Kanka çök çök. Çök sen çök çök. Ya işte. Abi terliklerimi aldım. Bir de burada bir sürü şey var. Para var. Herkes para koymuş. Kanka gel soralım, içeri giriliyor mu? Abi şimdi buraya ne bileyim. Giriliyor mu abi içeri?
Go.
Oh, really? Çin Tapınağı.
Çin mi?
Yes. Thank you.
Değil mi? Abi şimdi de Çin Tapınağı'na geldik. Çin Tapınağı'nı şöyle bir çekmeye çalışacağım size. Böyle mum yakan ablalarımız, ibadet yapan abilerimiz, ablalarımız burada mevcut. Oradan mumunu alıyorlar. Burada gelip orada bağışını tamamlayıp burada da ibadetini yapıyorlar. Biz nasıl ki camiye gidip namazımızı, niyazımızı kılıyorsak onlar da burada mum alıp ibadetini yapıyorlar. Kolay gelsin abi. Yani istediğin gibi girebiliyorum buraya. Biraz duman altı olmuş kanka. Baya baya duman altı içerisi. Ama herkes şeyini, namazını, şey, ne namazı oğlum, saçmalama başladım, kafam güzel olmaya başladı dumandan. Herkes ibadetini yapıyor kanka. Çok iyi ya. Abi muhteşem bir ambiyans var şu an burada. Nasıl anlatacağımı bilemiyorum. Onun için abi çıkın çıkın gelin Tayland Bangkok'a. Yani gelmeniz çok ucuz. 14.000 TL, 10.000 TL uçak bileti alabiliyorsunuz.
Muskat'tan aktarmalı gelirsiniz, daha uyguna gelirsiniz. Yani abi baksanıza ortam muhteşem değil mi? Herkes burada gelmiş ibadetini yapıyor, ne güzel. Bir ambiyans var yani. Hem de bunlar bağış oluyor. Mesela biz bir önceki tapınağa gittim ben. Orada şey isteseydim, su isteseydim verirlerdi.
ต้องการจะ ซื้อเทียน ศาลเจ้าอย่า ลืมเดิน ลงไปดู นะเทียนคู่ละ100 เดียว130 220 600 1,500 ใหญ่สุด 2,000 นะเดินลงไปซ้ายมือเองนะครับ ของศาลเจ้าจะมีราคาติดเอาไว้นะครับแล้วไม่มี การมา
Burada da mesela insanlar şey yapmış. Ben de dua edeyim.
Mum söndü Tarık.
เสนอ ขายเทียนกันในนี้ นะครับ ไม่มีการมาเสนอ ขาย เทียนกัน ในนี้ นะครับ ซื้อ ขายกันด้าน นอกเข้า มานะ ครับไหว้ข้างนอกเบอร์หนึ่ง
Kanka ben oraya mum söndü kanka. Şuraya gidecektim, ayıp olur diye gitmedim ya. Orada bak diz çöküp ibadet yapıyor. Kanka gel gel. Ben ne yapacağımızı biliyorum.
โปรดระมัดระวังกันเองนะครับ โปรด ระมัดระวัง กันเอง นะ
Dua edemeyiz oğlum.
Evet can.
İslam'a dönsünler diye dua edelim.
Kanka.
Ha?
Evet kanka. Evet kanka. Çin tapınağında şöyle dua edeceğim.
Susana.
Evet.
Şimdi sevgili dostlar, biz de bir Müslüman olarak burada gözüküyor mu ben? Kanka biraz şöyle, tamam geniş açı zaten.
Gözüküyor.
Biz de burada zaten Müslüman olarak buradayız. Buradaki insanların İslamiyet'e ve Müslümanlığa gelmesi için bir dua edeceğiz. Onlar kendi duasını yapacak. Ben Allah'a dua edeceğim. İslam'a dönsünler diye. Duamı edeceğim kanka.
Dua ediyor arkadaşlar şu anda.
Biz de burada duamızı yaptık. Yani kalben tekrardan buradaki insanların Müslümanlığa gelmesi için Allah'a dua ettik. İnşallah Allah-u Teala onlara bir vesile gönderir ve tekrardan İslam'a dönmelerini şey olur.
Gel gel gel.
Thank you.
Ne diyor kanka? Yeter mi bu kadar diyor.
ไว้ข้างนอกเบอร์หนึ่ง
Oh, duman altı oldu.
ข้างนอกเบอร์หนึ่งข้างนอกไหว้เสร็จแล้วก็ปัก3 ดอก ข้างนอกขวามือข้างนอกขวามือ ข้างนอกข้างนอก
Oh. Evet abi, buradan şimdi yavaş yavaş biz de çıkıyoruz. Ne olduğunu hiçbir şey anlamadım. Adam bizi kovdu. Biz Müslümanlığa Allah'a gelsin diyoruz.
ปักด้านในจ้า
Kolay gelsin. Kanka niye kovdular bizi?
Oldular ya. Bilmiyorum, dua ettin diye mi acaba ya?
<laughs> Harbiden kovdu mu lan bizi o?
Olmadı da. Yeterli dedim.
Abi sanırım ben dua ettiğim için orada <laughs> Müslümanlar dönmeleri için dua ettiğim için bizi kovmuş da olabilirler ama tam fikire sahip değiliz yani. Neyse bunlar tavuk. Neyse ben burada böyle bir cadde var. Biz yatacak yer aramaya devam ediyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Hey, İnşallah bir kalacak yer buluruz. Şimdi abi direkt Full HD'ye geçtim. Çantayı buraya bıraktım abi. Terlikleri de bırakacağım buraya. Hemen içeri gireceğiz. Ayin yapılıyor abi içeride. Burada gidip gezeceğiz. Millet ibadetini yapıyor. Biz de böyle gidiyoruz. O yüzden sadece video çekiyorum, konuşmuyorum. Ayin yapılıyor abi. O yüzden pek fazla konuşmak istemiyorum. Ayini şey yapıyorlar. Dua falan okuyorlar. Bu da. Budayı bozdurup satsak ne kadar para yapar acaba? Kanka çıkalım. Hay Allah. Çok iyi, çok iyi. Adamlar içinden dua okuyor.
Abi ben Repdal TV. Repdal TV bugün de ayinimizi yaptık. Bugün ayinimizi yaptık dedim ama ayine katıldık yani. Video çektim. Abi herkes bir şeyler yapıyor ya. Güzel. Sevgili dostlar, ben de gireyim karaya. Sen nasıl yaptın lan? Kendin mi yaptın? İçini kullandın.